Evet, sıra sende 2. 14.000 TL kredi değeri olan 270 gün vadeli bir senedin %9 iskonto oranı ile bugünkü değeri, peşin değeri ve iskonto tutarı kaç TL'dir? Şimdi burada bize ne yapmış? Formülü vermiş. O zaman biz de sayılarımızı yazacağız. Şimdi önce şu V dediği şey vadeli değer ne? 14.000. 14.000 çarpı diyoruz. Şimdi parantez içine geçtik. 1 eksi diyor. N çarpı T bölü 36.000 diyor. Şimdi N ne burada? 270 gün dediği şey 270 burada N çarpı T dediği de oran %9'daki 9'u yazıyoruz buraya. Şimdi 270 çarpı 9 bölü 36.000 yaptığınızda şu çıkacak. Aynen parantez içi 0,0675 çıkacak parantez içimiz. Sonra siz birden 0,0675'i çıkardığınız zaman ne olacaktır? 0,9325 çıkacak. Tamam. Bununla da şimdi 14.000'i çarpmak kaldı. Şöyle çarpı diyelim. 14.000'i çarpacağız. 0,9325 ile çarpacağız. Çarptığımız zaman arkadaşlar hangi sonucu bulacaksınız? Eşittir diyelim. 13.055 sonucunu bulacaksınız. Şimdi sorumuz burada bitmiyor. Çünkü diyor ki peşin değeri ve iskonto tutarı. Şimdi biz peşin değerini hesapladık. Peşin değerini yani P'yi hesapladık şimdi. Bir de ne yapacağız? İskonto tutarını hesaplayacağız. İskonto tutarını hesaplamak için 14.000 TL'den bu 13.055'i çıkarmamız gerekiyor. Bakın 14.000'den 13.055'i çıkarırsanız şöyle yazalım. Ne olur? Şurası şöyle 3 olur. 9, 9, 10. Evet, 10'dan 5 çıktı. 5, 9'dan 5 çıktı. 4, 9, 945 olarak iskonto tutarını da bulacaksınız. 945 TL. Peşin değeri de 13.055 TL buldunuz. O zaman sıra sende 2'de böylece bitti.